Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere altın emanetlerimi göstereceğim. Yaklaşık 2-3 kilo kadar var. İşte şöyle bunlar klipsleri. Evet, bunlar anahtarlıklarımız. Yıldız. Şöyle gelelim. Şu pırlanta bilekliğimiz. Bunlar burma bileziklerimiz. Bunlar işte böyle değişik değişik modellerde pırlanta gerdanlığım. Evet, bakın bunlar benim altın emanetlerim. Şöyle. Tabi burası biraz karışık boncuk yaptığım için. Pardon, altın işlediğim için. Bunlar marka çantalarım. Marka. Gerçek marka dermişim. Bunlar gerçekten oltu taşı yüzüğü. Yanları oltu taşı, gerisi şey. Kristal. Şöyle yüzüklerim var. Yüzüklerim. Daha sonra bu da oltu taşıyla kristal. Bunlar böyle böyle altın modellerim. Bunun da gel şuradan. Evet, burada da ne varmış? Takım renklerinde araba süslerim. Gel yıldızım. Bu da yeni modellerden. Evet, bunlar da Erzurumspor. Sarı lacivert ama laciverti görünmemiş tam. Bu da 40 yama. Bu da Türkiye'm bayrağım. Ay yıldız. Kırmızı beyaz. Beşiktaş. Galatasaray. Yıldız kolyeler. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet. Bakın böyle her akşam boncuklarım böyle takı yapıyorum. Tabi bunlar sadece ve sadece ucu. Böyle bir sürü var. Bu da arabası. Beyaz güvercinime takacağım onu da. Bendekilerini aldılar. Şunlar da ata lira derler ki büyük Cumhuriyet altını. İşte gene bu yüzüğüm çok güzel. Evet arkadaşlar, şöyle Amatistlerimiz. Kaç amatist bu? Gerisini bilemedim. Gerisi de kristal. Böyle işte. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Altın emanetlerime iyi sahip çıkarım. İsteyen olursa yorumlara yazsın. Buradan Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Çoklu satımlarda indirim var. Toplu satışlarda yani indirim var. Daha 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 çok mesela şurayı böylece aldığınızı düşün. Kargo bedava. Tanesi ne kadar diye sorarsanız söyleyeyim bari. 250, 350. Şu altınımız 300. Böyle fiyatlarımız bunlar gene 350, 400, 500, bu 500. Küçüldükçe fiyatlar değişebiliyor. İçlerinde Kenzül Arş, Ayeti Hırz ve Korunma Zırhı diye Ayetel Kürsü, Bereket Duası, Nazar Ayeti, 35 Besmele-i Şerif. Evet şöyle korunma zırhı diye. Bu da içinde tabi bir yaprağı. Ve de İdris Aleyhisselam duası, Hizbul Masum, isteğe bağlı. Bir de hani bunların alabildiği duaları koymaya çalışıyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Paylaşmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.